Merhabalar ark- Merhabalar arkadaşlar, ben Mahir. Bugün ben bir tane şöyle video yaptım, bakın. Göstereyim. Bak şöyle bir tane video yaptım, başlatıyorum. Heh, bakın böyle bir şey yaptım. Sonra da böyle bir şey yaptım. Dışarıda aktardım. Bunu nasıl yapacağız diye yapacağım. Bakın şimdi ilk önce Barcelona'yı işaretleyeceğiz ve şurada bir tane bir şey var. Göstereyim hemen. Bakın şurada bir tane bir, bir şey var ve sonra buraya çıkıyoruz. Burası böyle kalıyor. Sonra da Real Madrid'i işaretleyeceğim ve bunu işaretleyeceğim. Ha, al. Alın, kapak da bu değil. Ya da bu olsun. Ama isterseniz değişik de yapabilirsiniz. Ha, kaydet. Şimdi ben böyle düzenle diyeceğim. Böl diyeceğim. Evet, dur şurada bölünüyor. Şöyle böleceğim işte. Bir bakayım nasıl olmuş. Tamam. Oo, güzel ama daha da düzenleyeceğim. Şuraya yapacağım. Ve burada animasyonlar var. Bakın bu mu? Bu mu? Ama ben bunu tam. Ben bunu istiyorum şimdi. Dur ya, dışarı aktarma, çık çık. Ya bölmeyeceğim ya. Durun ya. Bekleyin. Ve aynısını yaptım arkadaşlar. Şimdi ben böyle şeyler oluyor ya, en boyunu.
Açabilirsin.
Ne arka plan bakalım oluyor neresi.
Anneciğim sen açabilirsin, yapabilirsin. Akıllı kız.
Bakalım.
Gel.
Yapamadı.
Olmadı mı?
Bu ne?
Niye yapamadın?
Bulamadı. Oraya gitmiş, duvara kadar gidiyor.
Gel bak burada.
Meclisi Nisan ayı iş cinayeti raporunu paylaştı.
Gel.
İnşaat ve yol çalışmalarında otuz dört, tarım ve orman iş kolunda otuz, taşımacılık sektöründe on üç, ticaret ve eğitimde on bir, metal sektöründe de dokuz.
Tamam.
Nisan ayında yüz elli iki iş cinayeti yaşandı.
Yiyelim, arayalım Ali abi.
Nisan ayında sekiz çocuk işçi hayatını kaybetti.
Ha.
Bu çocuklardan ikisi tarımda, ikisi inşaatta, biri maden, biri enerji, biri de İşlerde konaklama sektöründe çalışıyordu.
Masa arkasını görmez.
Ölenlerin dördü kadın işçi, yedisi göçmen işçiydi. Raporda son on iki yılda en az yedi yüz altmış dört çocuk iş cinayeti yaşandığı aktarıldı.
Hmm.
Eski kayıplarla birlikte bu sayının bine yaklaştığı kaydedildi.
Ben bugün yaptım ata. Kollarımı aldım.
Vallahi ben de bir başlasam iyi.
Ay sen biraz tembelsin, kusura bakma.
Haftaya dört on ikide bana söyle, ben de başlayacağım. dört on ikide vallahi bak.
<laughs> Bata. <laughs> Sen dört olunca kendin halleniyorsun Bata. Ancak yorulursun. Onlar belediye var ya.
Arkadaşlar yaptım. Şimdi bu bir tane uygulamayla şunu şöyle yapacağım.
Belediye sonra ne kadar biliyor musun? Ne üç ne ya?
Bugün
Ben de
bakın, hatta benim kanalımı göstereyim. Şuraya gidiyor, şuraya gidiyor.
bir teklif etti.
Gidiyor da ve bir tane kanal.
Bir tek.
Hadi bay bay.